İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ülkedeki rap müzik camiasında geniş çaplı tepkilere yol açtı.
Türkiye malum güne Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyon haberiyle uyandı ve İmamoğlu ve yakınındaki çok sayıda isim gözaltına alındı.
Bir adam gördüm, gökyüzüne bakıyor, Yıldızları değil, polisleri sayıyor. Bir adam gördüm, halktan bahsediyor, Ellerinde kelepçe, gözlerinde yaş. Bazıları tahta çıkarken, bazıları sıraya girer ekmek için. Birisi karar yazar, birisi o kararla sürünür. Daha reşit değilim, elimde kalem. Çok şey yaşadım, duydum, gördüm. Ama her şeye rağmen ederim sitem. Tutuklansam peki ne der ailem? Duysalar kesin olur hepsi verem. Bir adam gördüm, gökyüzüne bakıyor, Yıldızları değil, polisleri sayıyor. Bir adam gördüm, halktan bahsediyor, Ellerinde kelepçe, gözlerinde yaş. Uyan artık, gözlerin kapalı. Uyanamam, benim bilincim kapalı. Bir sabah kalktım, gördüm bir haber, Bolu'da yangın, içlerinde keder. Siz susun, sizi kutsasın peder. Peki bu İstanbul'a ne demeli? Tabii susalım, kim kime ne dedi? Şu sakat belim için doktor olmaz dedi. Sineye çekip tamam dedim. Peki söyle, bunun sorumlusu kim? Biri cebini doldurur, biri gözünü. Birisi çalar, biri taşır yükünü. Onlar sanar çok önemli diploman, ama bizim için önemli kafan. Adalet ışıkta bir gölge gibi, kafamda duman, benim bir yalan. Gideceğiniz yer iki metrekare bir alan. Sözlerim bitmez, sayfalar bir talan. Ellerim titrer, kalemle kazırım. Bu şehir gri, gölgelerde kaybolur adım. Bir çöpün dibinde çocuklar üşür, efendileri kalorifer başında uyur. Bir adam gördüm, gökyüzüne bakıyor, Yıldızları değil, polisleri sayıyor. Bir adam gördüm, halktan bahsediyor, Ellerinde kelepçe, gözlerinde yaş. Uyan artık, gözlerin kapalı.